Alkol madde kullanımının başlamasına ve sürdürülmesine neden olmasının yanı sıra kişilik özelliklerinin alkolün davranışlar üzerindeki etkisini yönlendirmede gücü de vardır. Heyecan arama, dürtüsellik ve sosyal sapkınlık seviyeleri yüksek olan ergen ve genç yetişkinlerin diğerlerine göre alkol kullanımından daha olumsuz etkilendikleri ve alkol kullanımı sonuçlarının daha olumsuz olduğu görülmüştür. Heyecan arayışı ve dürtüselliği yüksek olan gençler alkol kullandıktan sonra genellikle tehlikeli faaliyetlerde bulunmaktadırlar. Örneğin alkollü araç kullanma, korunmasız cinsel ilişki ve benzeri olabilir. Madde bağımlısı kişileri tanımlamak için kullanılan terimler ise şöyledir. Olgunlaşmamış, e, hazzı ertelemeyi beceremeyenler, e, istikrarlı bir ilişki kurmakta zorluk çekenler, e, özgüveni düşük olanlar ve kendileri, kendileriyle barışık olmayanlar, yüksek kaygı seviyesi olanlar, düşük girişkenliğe sahip olanlar, kayıtsızlık, umursamazlık, isyankarlık, hastalık hastası olmaya, hastalık hastalığına eğilim gibi sıralanabilir arkadaşlar. Psikanalitik bakış açısı psikoaktif maddeleri kullanmanın beyne etkileri sayesinde hazzı ertelemek istemeyen, anında ve çocuksu hazlar deneyimlemek ve böylece yetişkinliğinin sorumluluk ve mücadelelerin, mücadelelerinden kaçmak isteyen kişiler için en iyi yol ve ödül olduğunu öne sürmektedir. Freudçu yaklaşım bu durumu ego işlevselliği eksikliği olarak tanımlamaktadır. Bu teori bağımlılığı kendilerini hayattan ve hayatın başa çıkamadıkları e, zorluklarından korumak için madde kullanan bireylerin kişilik özelliği olarak tanımlamaya fırsat vermektedir. Madde bağımlılarını zayıf ya da hayatla maddenin desteği olmadan başa çıkmaktan aciz olarak değerlendirme düşüncesi pratikte desteklenmemektedir. Örneğin bin dokuz yüz altmışlarda New York'ta yapılan bir araştırmanın sonuçları eroin bağımlılarının para kazanmak, madde bulmak ve kullanmak, polisten uzak kalabilmek gibi günlük mücadeleci faaliyetlerde çok başarılı olduklarını ortaya koymuştur. Araştırmacılar madde bağımlılarının hayattan değil, varlığın monotonluğundan kaçmak ve zahmetli, mücadeleci, maceracı ve ödüllendirici bir hayat tarzına sahip olmak için bağımlılık davranışlarını devam ettirdiklerini öne sürmektedir. Madde bağımlılığı olan kişilerin bazı belirgin kişilik özelliği gösterdiği saptanmıştır. Ancak bütün bağımlılar için ortak bir kişilik özelliğinden söz etmek güçtür. Bağımlılık ve kişilik arasındaki ilişkiyi irdelerken bazı noktalara dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan arkadaşlar birincisi, ortak bazı kişilik özellikleri saptanmakla birlikte bu bulgular bütün bağımlılar için genelleştirilemez. İkincisi, bağımlılarda büyük oranda kişilik bozuklukları da saptanmıştır. Kişilik bozukluğu ile kişilik özelliklerini ayırmak gerekir.
Üçüncüsü, sadece belli kişilik özellikleri olan insanlar bağımlı olmazlar. Herkes bağımlı olabilir. Her kişilik özelliğinde de insan bağımlı hale gelebilir. E, elimizde bizim de bulduğumuz bulgular sadece şu andaki bağımlı popülasyonda sık olarak görülen kişilik özelliklerini gösterir. Kişilik özelliği ile bağımlılığın gelişimi arasında doğrudan bir neden sonuç ilişkisi maalesef kurulamıyor arkadaşlar. Dördüncüsü, bağımlılık geliştikten sonra bu kişilerde içinde bulundukları sosyo-kültürel kültürel ortam nedeniyle bazı yeni kişilik yapıları gelişmektedir. Bu nedenle bazı kişilik özelliklerinin bağımlılık sonrasında mı geliştiği yoksa bunların bağımlılık öncesi var olup bağımlılığa neden mi olduğu sorusu halen tartışılan bir konu. Beşincisi, bağımlılık önceleri bir kişilik sorunu olarak açıklanırken artık kişilik sorunu ile doğrudan ilişkili olmayan bir davranış biçimi olarak ele alınmakta. Bağımlılık için kişiliğin önemli etiyolojik etken olabileceği üç süreç önerilmiştir. Bunlardan birincisi davranışsal disinhibisyon süreci, ikincisi stres azaltma süreci, üçüncüsü ödül duyarlılığı süreci. Davranışsal disinhibisyon süreci antisosyal kişilik bozukluğu ek tanısını ve bir ölçüde borderline kişilik bozukluğu ek tanısını açıklayabilir. Bağımlılık için stres azaltma süreci, stres reaktivitesi, anksiyete duyarlılığı ve nörotizm gibi özelliklerden e, yüksek puan alan bireylerin stresli yaşam olaylarına hassas olduğu gözlenmektedir. Bu bireyler strese karşı anksiyete ve mizaç düzensizliğiyle cevap vermekte ve bu da kendi kendini tedavi amaçlı alkol madde kullanımı için motivasyon olmaktadır. Stres azaltma süreci özellikle kaçıngan, bağımlı, şizotipal ve borderline kişilik bozukluğu ek tanılarını açıklayabilir. Ödül duyarlılığı süreci yenilik arayışı, ödül arayışı, dışa dönüklük ve insan canlısı olma özelliklerinden yüksek puan alan bireylerin olumlu zorlayıcı pekiştirici özellikleri nedeniyle alkol madde kullanmaya motive olduklarını göstermektedir. Ödül duyarlılığı süreci ise histriyonik ve narsistik kişilik bozukluğunun ek tanılarını açıklayabilir. Psikopat deyimi antisosyal kişilik ile eş anlamlı olarak kullanılmaktadır. Ancak psikopati farklı patoloji biçimlerini de içerecek tarzda da kullanılmıştır. Moral, moral insanity, psikopatik inferiorite deyimleri de antisosyal kişilik ile eş anlamlı olarak kullanılmıştır. Madde bağımlısı olan kişilerde yüzde otuz oranında antisosyal kişilik bozukluğunun rastlandığı bildirilmektedir. Temelde antisosyal kişilik bozukluğunun bulunması tedaviyi güçleştirmektedir. Zaten oldukça çalkantılı bir yaşam süren kişilik bozukluğu olan kişiler bir de madde kullanmaya başladıkları zaman sorunlar daha da büyümekte, madde bağımlılığının topluma yükü daha da artmaktadır. Borderline kişilik bozukluğu, pasif agresif kişilik bozukluğu, madde bağımlılarında sıklıkla rastlanan diğer kişilik bozukluklarıdır. Ancak unutulmaması gereken nokta şudur: bağımlı kişilerde kişilik bozukluğu oranı yüksektir. Ancak bu bulgu bütün bağımlıların bir kişilik bozukluğu içinde olduğunu ya da bağımlılığın bir kişilik bozukluğu olduğu anlamına gelmez.
Bağımlılarda gözlenen kişilik özellikleriyle ilgili birçok çalışma yapılmıştır. Ülkemizde bu konuda yapılan çalışma sayısı oldukça fazla, oldukça azdır. Ancak son yıllarda bu konuda yapılan çalışma sayısında bir artış gözlemlenmektedir. Özellikle son yıllarda arkadaşlar psikolog Beyhan Coşkun e, Gülkan isimli meslektaşımız uyuşturucu madde kullanan bağımlılar üstünde M M P I adı verilen kişilik testiyle yaptığı test çalışmasında bulgularını şu şekilde açıklamış. E, bu kişilerde düşüncede belirgin bir bağımsızlık ve e, negatiflik, duygularda sık değişim, fevri davranışlar, tatminsizlik, huzursuzluk ve dengesizlik bulunmuştur. Düşük benlik algısına sahip olan bu kişiler içinde bulundukları durumu tahlil yeteneğine ve durumlarını değiştirme yetisine sahip olmayan kişiler olarak gözükmektedir. Savunmaları zayıflamış olan bu kişiler sıklıkla e, rasyonalizasyon, entelektüelizasyon, savunma mekanizmalarını kullanmaktadırlar. Ancak savunmaları zayıflamış olduğundan kullanılan bu mekanizmalar etkisiz kalmaktadır. Belirgin olmayan bedensel şikayetleri vardır ve beden işleyişlerine yönelik anlamlı ölçüde bir ilgi geliştirmişlerdir. Hafif derecede depresyon içinde bulunan bu kişiler kuruntulu, vesveseli ve karamsarlık eğilimindedirler. Bu karamsarlık geçici nitelikteki zorlayıcı bir durumdan kaynaklanabileceği gibi kişiliklerinde yerleşmiş, kalıcı bir nitelik kazanmış bu durumdan da ileri gidebilir. Bu kişilerin impulsivite ve duyguları özellikle öfkeyi uygunsuz ve dengesiz tarzlarda ifadeleme ihtimalleri de yüksektir. Sosyal sınır ve beklentilerinde ilgili ufak çaplı sorunlar, beklentileriyle ilgili ufak çaplı sorunlar yaşayan kişiler konuşma ve tavırlarında da aşırı eleştirisellerdir. Düşmanlık ve suçlama göze çarpacak niteliktedir. Katı, inatçı, kuşkucu, zor ve aşırı hassas olarak tanımlanabilen bu kişiler kendisine yönelik sosyal uyarıcıları kolaylıkla savunma mekanizmaları yoluyla çarpıtabilirler. Düşmanlık duygularını indirekt şekilde gösteren, yansıtmayı kullanan, alınma fikirleri, kuşkuculuk özellikleri baskın olan bu kişilerde kararsızlık, gerginlik ve kaygı yoğundur. İlgi ve yardım görmek ve sorumluluklarından kurtulmak amacıyla kasıtlı ve bilinçli olarak kötü görünmeye çalışmışlar ve mevcut sorunları abartma eğilimine girmektedirler. Madde bağımlılığı ile kişilik bozuklukları arasında önemli bir ilişki olduğu saptanmış arkadaşlar. E, bağımlı kişilerde en sık gözlenen kişilik bozukluğu antisosyal kişilik bozukluğudur. Madde bağımlılarının yarısının antisosyal kişilik bozukluğu tanısı aldığı saptanmıştır. Antisosyal kişilik bozukluğu olan kişilerin başı sıklıkla yasalar ile derde girer. Sık sık karakola düşme, cezaevine girme, yasal olmayan davranışlarda bulunma gözlenir. Bedenlerini jilet ve diğer kesici araçlar ile yüzeysel olarak keserler. Büyük, derin dövmeleri vardır. Eleştiriye dayanamazlar. Kolaylıkla öfkelenir, saldırganlık gösterir. Bu davranışlarını da yinelerler. Sürekli olarak kendilerini haklı çıkarmaya çalışırlar. Ülkemizde yapılan çalışmalar gözden geçirildiğinde İkinci eksenin araştırıldığı çalışmaların tümünün yatarak tedavi edilen alkol kullanım bozukluğu olan hastalarda yapıldığı görülmektedir. Ee, İnce Su bin dokuz yüz doksan üçte alkol bağımlılarında herhangi bir kişilik bozukluğu eş tanı sıklığının yüzde yirmi iki olduğunu söylemiştir. En sık ikinci eksen tanılarının antisosyal kişilik bozukluğu, bu yüzde dokuz, kaçıngan kişilik bozukluğu yüzde altı ve bağımlı kişilik bozukluğu yüzde dört olduğunu bulmuştur. Türkçapar ve arkadaşları ise bin dokuz yüz doksan yedide bir araştırma yapmışlar. Kişilik bozukluğu oranını yüzde otuz altı olarak saptamışlar. E, bu çalışmada en yüksek oranın antisosyal kişilik bozukluğu olduğunu bildirmişlerdir. Son iki yılda alkol bağımlılarında yapılan çalışmalarda kişilik bozukluğu oranı arkadaşlar yüzde yirmi yedi ile yüzde yetmiş iki arasında değişmektedir. Bu çalışmalarda en yüksek oran B kümesi için ve antisosyal kişilik bozukluğu için bulunmuştur. Karışık madde bağımlılarında kişilik bozukluğu için saptanan oran ise yüzde kırk iki, B kümesi için yüzde otuz yedi ve antisosyal kişilik bozukluğu için yüzde otuz olarak saptanmıştır. Arkadaşlar burada B kümesi, ikinci eksen vesaire gibi e, tanımlamalar için lütfen e, D S M beş kısmında e, bağımlılık, alkol madde bağımlılığı kısmına bir göz atmanızı öneririm. E, eksen bozuklukları ve A B kümesi gibi bozukluklar için de mutlaka D S M'i e, ka-, karıştırmanız, oradan e, bilgiler edinmeniz gerekiyor. Çünkü eğer bağımlılıkla çalışıyorsanız mutlaka kişilik bozuklukları ile veya diğer patolojik bozukluklarla alakalı bilgi sahibi olmanız gerekiyor. O yüzden D S M beş sizin için gerçekten güzel bir kaynak olacaktır.